Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 19 Nisan Salı Adana At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde 10 koşu bir program vardı. Saat 1.30'da birinci koşuyla birinci altılıya, saat 3.30'da 5. koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci altılıyanın üzerinde bir misli şablon vereceğim. Bir de normal şablon vereceğim arkadaşlar. Yalnız benim nacizane görüşüm birinci altılı gayanın üzerinde misli oynayan arkadaşlar. Ben kendim öyle yapacağım arkadaşlar. Saat 1.30'da birinci koşuyla birinci altılı başlar. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar burada 10 numara Leydeleni alt at bankodur. Misli kupon yapan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Öncelikle rakibi 7 numara Face and Graph. Daha sonra 12 numara Yosun Kız. 11 numara Lady Sofia. 4 numara Çakıroğlu ve 1 numara Dara Bismara. Saat 2'de ikinci koşu. Birinci altılıyan ikinci ayağıdır. Şart 4. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada ilk adım 6 numara Kafka. Daha sonra 1 numara Astrolog ve 2 numara Yetimoğlu. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için bu üç at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 9 numara Durmaz Recep, 11 numara Kuru Köprü, 3 numara Besof Fatoş ve 4 numara Çilkeleş'i değerlendirebilir. Saat 2.30'da 3. koşu 1. altılıyan 3. ayağıdır. Şartlı 4. 4'te yukarı Araplar. 2000 metre çim. Burada 3 numara Gökçebay banko diyeceğim. Yanına at önermeyeceğim. 3 numara Gökçebayır bankodur ayak koşusuna. Yanına at önermeyeceğim arkadaşlar.
Saat 3'te 4. koşu şart 3. 4'te yukarı İngilizler 1300 metre çim. Burada 2 numara Lorenzo alternatif bakılır. Misli kupon yapan arkadaşlarımız 2 numara Lorenzo'ya güvenebilir. Önce rakibi 3 numara Baba Dallas. Az olsa takipte bir tay. Nasıl 10 numara Sinesipse, 11 numara Tro. Arkadaşlar 2 alternatif bakılır. Rakip 3, 10, 11. Ya da büyük oynayan arkadaşlarımız, para giden arkadaşlarımız 6 numara Golden Roller ve 12 numara Stark'ı değerlendirebilir. Saat 3.30'da 5. koşu 2. altılıyan başlar. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1300, 1800 metre çim. Burada 2 numara Minta Nizamettin Demir'le alternatif bakılır. Misli kupon yapan arkadaşlarımız 2 numara Minta'yı değerlendirebilir. Önce rakibi 8 numara Simonetta. Daha sonra 9 numara Yıldırım Hanım. 10 numara King Bora. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Aziz Bey. 7 numara Smirna Strom ve 6 numara Batistutay değerlendirebilir. 2 alternatif bakılır. Önce rakibi 8, 9, 10, daha sonra 5, 7, 6'dır. Saat 4'te 6. koşu 1. altılıyan son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Burada 3 numara Omera Müslüm Çelik'le alternatif bakılır. 3 numara Omera Müslüm Çelik'le alternatif bakılır. Önce rakibi 10 numara Luz the Soul. Daha sonra 5 numara Thomas Gorguns. 11 numara Mrs. Steele ve 12 numara Pupeno diyeceğim arkadaşlar. 3 alternatif bankodur. Rakip 10, 5, 11, 12. Arkadaşlar bu Omero'yu Müslüm Çelik bariyer dibinde giderse yarışı kazanabilir. Kazanır da. Çünkü bu son 9 güne ve koşu yarışı 8. aldanmayan arkadaşlar bu derecesiz bitti. Vedat abi üzerindeydi. Atı iyi idare edemedi arkadaşlar. At dışarı saptı. Yani derecesiz bitirdi. Değerlendirin. 3 numara Ömer'e misli kupon yapan arkadaşlarımız değerlendirse.
Saat 4.30'da 7. koşu. Handikap 15. 4 yukarı İngilizler 2 metre kum. Burada arkadaşlar en zorlandığım ayak burasıdır. Burada öncelikle 2 ata vereceğim. Daha sonrasında da 11 numara hariç haçtım arkadaşlar. Önceliğim 8 numara Hanife Sultan. Daha sonra 1 numara Sandal. Arkadaşlar misli, orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için bu iki at yeterlidir. Daha sonrasında bir sıralama vereceğim. 11 numara hariç kapatın burayı arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız 11 numarayı da dahil edebilir. 7 numara Burla. 6 numara White Rose. 2 numara Cisil. 10 numara Prenses İra. 9 numara Disinköl. 3 numara Altın Kafes. 4 numara Express Kitty ve 5 numara Abisinin Gülü. İsteyen arkadaşlarımız 11 numarayı dışarıda bıraktım. Onu da değerlendirebilir. Ya 1 8 diyeceğiz ya da haşladım arkadaşlar. Saat 5'te 8. koşu. Şartlı 4. 4 yaş Araplar. 1300 metre çim. Burada 3 numara İlyada Düşman Çizik'le bankodur. 3 numara İlyada banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 5.30'da 9. koşu. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar burada 5 numara Çetinel alt atı bankodur. 3 numara pardon 5 numara Çetinel Mehmet Salih Çelik'le alternatif bankodur. Öncelikle 1 numara Ankıl Paş. Arkadaşlar 5 alternatif bankodur. Öncelikle rakibi 1. Daha da büyük oynayan arkadaşımız bu 9 numara Grid Expo'yu da değerlendirebilir. Saat 6'da 10. koşu. Handikap 14. 4 yukarı Araplar 1400 metre kum. Buraya yatım 12 numara 12 numara Taşeron. Bundan 14 gün evvelki yarışı beğendim arkadaşlar. Daha sonra 2 numara Baba Hakkı, 5 numara Beşir Efe, 6 numara Şef Nuri ve son olarak 9 numara Uçan SS diyeceğim. 9 ile 13 ekürüdür. Hatta isteyen arkadaşlarımız bu 11 numara Garip Osman var arkadaşlar. Mehmet Salih Çelik ben bilmeyen tarafta kaldım. İsteyen arkadaşlarımız büyük kupon yapan arkadaşlarımız 11 numarayı da değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta 2, 12, 2, 9, 5, 6, 11 ise.
Burada 5 alternatif bakıldı. Öncelikle bir numaraydı. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu 9 numara Grid X numarayı da değerlendirebilirdik. 3 numara İlyada Banko'du. Burada ya 8-1 diyeceğiz ya da 11 numara. Ben 11 numarayı dışarıda bıraktım. Haş yaptım. 7, 6, 2, 10, 9, 3, 4, 5. 3 numara 10 numara alternatif banko'du. Rakip 10, 5, 11, 12'di. Arkadaşlar yani 10 da gelebilir. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Vedat abi bundan 9 gün evvelki yarışını atı zapt edemedi arkadaşlar. Atı dışarı saptı. Derecesini bitirdi. Burada 2 numara Minte alternatif bakıldı. Rakip 8, 9, 10. Daha da büyük oynayan arkadaşımız 5, 7, 6 ile değerlendirebilir. 2 numara Lorenzo alternatif bakıldı. Misli kupon yapan arkadaşlarımız güvenebilirdik. Önce rakibi 3, 10, 11. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 6 ile 12 değerlendirebilirdik. 3 numara Gökçebay banko dedim. 6, 1, 2 misli orta ölçekli kupon için yeterlidik. Bir günün arkadaşlarımız 9, 11, 3, 4'ü değerlendirebilir. 10 numara alternatif bakıldım. Rakip 7, 12, 11, 4, 1'di. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Yarın favoriler de gelebilir. Ondan dolayı ben bir misli kupon yapın. Ha sürpriz bu diğer yani niye önerdim arkadaşlar? Paraya giden arkadaşlarımız, bir kupon yapan arkadaşlarımız içindir. Bütçe dahilinde size sıralama göre at alabilirsiniz. Yani ben birinci atlı yani yarın kendi şablonumda arkadaşlar misli kupon yapacağım. Size söyleyeyim arkadaşlar. Tekrar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.